TradingFinder sitesinde sunulan farklı platformlar için Currency Power Meter göstergesi. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafik üzerine yerleştirebilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfaya sahip olabilirler. Navigasyon bölümünden gösterge dosyasını seçip dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergenizi çalıştırabilirsiniz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini etkinleştirdiğinizden emin olun ve ardından Onayla seçeneğine tıklayın. Göstergenin etkinleşmesiyle birlikte grafiğin sol üst köşesinde Forex piyasasının 8 ana para birimini ve her birinin bir önceki güne göre yüzde değişim değerlerini gösteren bir gösterge görüntülenir. Örneğin AUD, NZD sembolünde bir saatlik zaman dilimindeyiz ve AUD'nin bir önceki güne göre yüzde değişimi %92, NZD'nin ise %68 olmuştur. Bu durumda AUD'nin NZD'ye göre daha fazla yüzde değişimi olduğu görülmektedir. Burada yer alan grafik, AUD'nun NZD'ye göre daha güçlü bir hareket sergilediğini gösteriyor. Ayarlar bölümünde giriş kısmında bizim için seçenekler bulunmaktadır. İlk kısım varsayılan olarak bir gün olan zaman dilimi ayarlarıyla ilgilidir ve bu değeri değiştirebilirsiniz. Sonraki bölüm hesaplama için mum sayısını içerir. Ekran rengini değiştirebilirsiniz ve en son olarak göstergenin özel teması veya şablonu bulunmaktadır. Bu dört bölümden oluşur. Otomatik, açık, karanlık ve özel. Otomatik seçeneğini seçtiğinizde yalnızca mumların rengi değişir, yükseliş mumları açık yeşil, düşüş mumları ise açık kırmızı renge dönüşür. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafikte açık bir şablon uygulanır. Grafiğimde bulunan şablon, karanlık seçeneğiyle koyu bir şablon seçildiğinde değişir ve özel seçeneğiyle kişiselleştirilmiş şablonunuzu korur ve yalnızca göstergeniz grafikte kalır. Burada karanlık şablonu seçiyorum ve ekran rengini maviye değiştiriyorum. Değişiklikleri kaydediyorum. Burada şablonum koyu renge dönüştü ve ekran renginin değişimiyle birlikte buradayız. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine son verdik. Görüşleriniz ve önerilerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.